Arkadaşlar, işi gücü bırakıp yurt dışına yerleşip yurt dışına taksicilik mi yapsam dediğinizi duyar gibiyim. Bu şekilde düşünen arkadaşlar varsa ve bu işi merak ediyorlarsa bugün bu videoda Avrupa'da taksi şoförü nasıl olunur biraz bunlardan bahsedeceğiz. Bahsettikten sonra bu işin gelirine ve giderine bakacağız her zamanki gibi. Bakalım sizce bu işi yapmaya değer mi, değmez mi? Her zamanki gibi arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamünaleyküm. Arkadaşlar, bu işi denemek için öncelikle kendime bir tane E sınıf Mercedes araç aldım. Bilmiyorum kaç model ve kaç bin kilometrede ama fena olmayan şu şekilde bir araç. Şimdi de işin detaylarına bakalım. Arkadaşlar, ben bu işi Estonya için anlatacağım. Çünkü Estonya'da ben bu işin nasıl yapıldığını biliyorum. Hangi siteden hangi izinlerin alınması gerektiğini bildiğim için ve bu konuya hakim olduğum için oradan anlatmaya başlayacağım. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle Estonya'da taksi sürücüsü olabilmeniz için iki tane karta ihtiyacınız oluyor. Birinci kart servis kartı. Bu sizin ya da şirketinizin adına çıkartabileceğiniz, ben bu ülkede şu şu şehirlerde taksicilik yapmak istiyorum, bana bu anlamda servis yetkisi verin anlamına gelen bir kart. Estonya'da bir tane site var. Bu siteden başvuruyorsunuz. Yaklaşık onaylanma süreci iki veya üç gün oluyor. Böylelikle servis kartını almış oluyorsunuz. Yani bu kartla taksicilik servisi verebiliyor hale geliyorsunuz. Birinci aşama. İkinci aşama ise taksinizi alacağınız taksi kartı. Bu iki kartla bu işi yapabiliyorsunuz. Taksi kartını nasıl alıyorsunuz? Biraz önce söylediğim bir web sitesi vardı. Aynı siteden bir de aracınıza başvuruyorsunuz. Diyorsunuz ki ben taksiciliği bu aracımla yapıyorum. Bu aracımla yapmak istiyorum. O yüzden benim aracıma bir tane taksi kartı verirseniz ben bu işi yapacağım diyorsunuz. Bu kartınız da yaklaşık iki üç iş gün içinde onaylanmış oluyor. Böylelikle iki tane kartınız olmuş oluyor. Servis yapabilme kartınız ve aracınızın taksi yetkisi. Bu iki kartla artık taksi yapabilir hale geliyorsunuz. Estonya'da bazı uygulamalar var. Mesela Bolt bunlardan birisi. Uber de olabilir tabii ki. Ondan sonra Bolt'a veya Uber'e başvuruyorsunuz. Diyorsunuz ki benim servis kartım var. Benim taksi yapmak için taksi kartım var. Bunlar da kartlarımın detayları. Ben sizin uygulamalarınızı kullanarak bu ülkede taksicilik yapmak istiyorum diyorsunuz. Ondan sonra bu uygulamalardan birkaç tane eğitim alıyorsunuz. Bu eğitimler de gayet basit. Yok işte müşteriye sövme, şöyle yapma, böyle yapma. Çok basit bir eğitim.
Hayvan değilseniz geçersiniz.
Yaklaşık otuz dakika veya bir saat sürüyor böyle bir şey. Ondan sonra arkadaşlar uygulamanızı indirip uygulama üzerinden müşteri alıp müşterinizi bırakmaya başlayabiliyorsunuz. Aslında olay bu kadar basit.
Yani başlangıç aşaması bu şekilde. Şimdi de bu işin gelirine ve giderine bakalım arkadaşlar. Burada işler biraz karışıyor. Arkadaşlar hızlıca burayı da anlatıyorum. Sizin için böyle bir Excel hazırladım her zamanki gibi. Buraya da yazdım ki saatlik geliriniz yaklaşık gross olarak, yani brüt olarak on iki euro. Günde sekiz saat çalışsanız elinize geçecek brüt ücret doksan altı euro olacak. Diyelim ki ayda yirmi gün çalıştık. Hafta sonları çalışmadık. Aylık elimizde bin dokuz yüz yirmi euro geçti. İyi gibi gözüküyor ama biraz bu işin detayı var. Hemen onlara bakalım. O kısımlarda burası. İlk olarak yüklü bir komisyonunuz olacak. Kullandığınız platform Uber olabilir, Bolt olabilir. Sizden yüzde yirmi gibi bir komisyon alacak. Yani bunun üzerinden yüzde yirmilik bir komisyon yaklaşık üç yüz seksen dört euro yapacak arkadaşlar. E, benzinin litresi zaten bir nokta doksan sekiz euro şu an itibariyle. Bu koşullarda aylık yaklaşık benzin tüketiminiz üç yüz yirmi litre olacak. E, bu da yaklaşık altı yüz otuz üç euro yapıyor aylık. Bir de arkadaşlar aracınızın sigorta masrafı olacak. Kasko yaptığınızı saymıyoruz bile. Normalde sigortalar aylık olarak bu kadar pahalı değil ama aracınız taksi olarak kullanıldığı için normal sigorta bedelinin beş altı katı. O yüzden iki yüz yirmi euro da bu oldu. Toplam masrafınız arkadaşlar bin iki yüz otuz yedi euro olacak. E bu durumda bu kadar para kazanıyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi euro ve bin iki yüz küsur euro da masraf olarak götürüyor. Yani bu durumda sizin cebinize kalan veya da cebinize kaldığını zannettiğiniz altı yüz seksen iki euro oluyor. Ama bu koşullarda bu kadar uzun saatler araba sürerek bir ayda hiç trafik cezası yememek çok da yapılabilir bir şey olmadığı için seksen euroyu da arkadaşlar trafik cezasına düşebiliriz. E cebinizde kalıyor altı yüz euro. Tabii bu aracı bu kadar kullanırsanız arabanız çok çabuk zamanda çok fazla kilometre yapacak. Bu arabanın bakımı olacak, yağ değişimi olacak, yağ filtresi falan derken bence sanki cebinize dört yüz euro gibi bir şey kalacak. O yüzden böyle bir işe değer mi değmez mi bunun takdirini size bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de Estonya'da taksicilik işi nasıl olur bunlardan bahsettik. Hepinize selametle.